Üslü ifadelerde eğer tabanı bilmiyorsam, üsler de çiftse iki seçeneğim vardır. Burada verilen taban negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Ama üsler tekse negatifse negatif, pozitifse pozitif çıkacaktır. Bu yüzden çift olan, üssü çift olan üslü sayılarda tabanları iki farklı şekilde çıkarmamız gerekiyor. Bir, her ikisi de negatif ya da her ikisi de pozitif olsaydı aynen çıkması gerekiyordu. X'i bu tarafa aldığımda 2x'ten x çıkarsa x, biri bu tarafa aldığımda eksi 3 eksi 1'den eksi 4. Bu birinci bulduğum sonuç olacak. İkincisi ise hemen şurada bir kenarda yazalım. Eksi 2'nin ikinci kuvveti ve artı 2'nin ikinci kuvveti birbirine eşittir. Birisi negatif, birisi pozitif olmasına rağmen üsler çift olduğu halde ikisinin sonucu da artı 4'tür. Burada da aynı durum söz konusu olabileceğinden bu sefer de birini, tabanların birini artı, diğerine eksi alıyorum. Yani x eksi 3 yerine ters işaretlisi eksi x artı 3 alıyorum. Eksi x diğer tarafa artı x olarak geçer, 3x olur. Artı 1 bu tarafa eksi 1 olarak geçer ve 3 eksi 1'den 2 olur. X de 2 bölü 3 olur. Bana da bulduğum iki değerin, yani x değerlerinin toplamı sorulmuş. Eksi 4 artı 2 bölü 3'ten 3 kere eksi 4 eksi 12 artı 2 eksi 10 bölü 3 bulunur. Aynı şey yine üsler çift sayı olduğu için tabanlar birbirinin ters işaretlisi de olabilir, birbirinin aynı da olabilir. Birbirinin aynı olduğunu düşünürsek x eksi 6 eşittir x'e eşit. Burada yerlerini değiştirdiğimde 0 eşittir 6 gibi bir eşitsizlik buluyoruz. Bu olmayacağından diğerine geçiyorum. Birini aynen alıyorum. Diğerinin eksilisini alıyorum. Eksi x'i bu tarafa geçiriyorum. 2x. Eksi 6'yı sağ tarafa geçiriyorum. Artı 6. X de buradan 3 oluyor. Burada hemen sağlamasını yapalım. X'e 3 yazdığımda 3 eksi 6'dan sonuç eksi 3. Burada x'e zaten 3 verdiğimde 3 oluyor. Yani tabanlardan biri eksi 3, diğeri artı 3 oluyor. X'in değeri de artı 3 olmuş oluyor.